Umut fakirin değil, umut ettiği şey için mücadele edenlerin ekmeğidir. Umut hakkını aramak, hakkı sahibine teslim etmektir. Umut emektir, gayrettir. Umut elbette dirençtir. 2025'i umutla bekleyen aziz milletime sesleniyorum. 2024 yoksulun daha yoksul, zenginin daha zengin olduğu, Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu yurttaşlarının evlerine ekmek ve mutluluk taşımakta zorlandığı, çocuklarına daha fazla mahcup olduğu bir yıl oldu. Bunun tek sebebi iktidarın ülkeyi bir haram düzeniyle yönetmesidir. Bu milletin büyük azmine, bu milletin büyük çalışkanlığına, bu milletin büyük yaratıcılığına, bu milletin büyük potansiyeline sırtını dönmesidir. Yakındır. Biz becerisini ve aklını kaybetmiş bu iktidara son verecek, bu milletin büyük potansiyelini açığa çıkartacak, aziz milletimizi dünyanın en zengin ve en güçlü milletlerinden birisi haline getireceğiz. 2024'te kadın cinayetleri arttı. Eğitim daha kalitesiz, hukuk daha adaletsiz, israf ve talan daha büyük, iktidar daha yalancı, ekonomi yönetimi daha basiretsiz hale geldi. Enflasyon düşmezken sanayimizin üretim, ihracatçımızın rekabet gücü daha aşağı düştü. Bunun tek sebebi iktidarın ülkeyi kötü yönetmesidir. Bu milletin zekasına, bu milletin merhametine, bu milletin dayanışma duygusuna, bu milletin ahlak ve adaletine sırtını dönmesidir. Yakındır. Biz bu davasını ve ahlakını kaybederek çürümüş iktidara son verecek, bu milletin büyük potansiyelini aşağı çıkartacak, aziz milletimizi dünyanın zenginliğini en adil bir biçimde paylaşan millet haline getireceğiz. 2024'te siyasi iktidar sosyal adaletin daha fazla bozulmasına, toplumsal çürümenin daha fazla artmasına, çevremizin daha fazla kirlenmesine, tefecilerin, faizcilerin çok daha fazla kazanmasına sebep olurken asgari ücretle yaşayanları, emeklileri, dar gelirlileri açlığa mahkum etti. Bunun tek sebebi iktidarın ülkeyi ahlaksızca yönetmesidir. Bu milletin dayanışmacı ruhuna, bu milletin doğa ve insan sevgisine, bu milletin ahlak ve adaletine sırtını dönmesidir. Yakındır. Biz bu millet olan saygı ve sevgisini çoktan yitirmiş, milleti kendine mahkum zanneden bu kibirli iktidara son verecek, milletimizin büyük potansiyelini açığa çıkartacak, dünyanın en itibar gören milletlerinden birisi haline getireceğiz. 2024 yılında ülkemizi geleceğe taşıyacak parlak beyinlerimiz yurt dışına daha fazla göç ederken gençlerimiz geleceklerine olan güvenlerini daha çok kaybettiler. Üniversitelerimiz dünya üniversiteleri arasında daha geriye düşerken cemaatler, tarikatlar el üstünde tutuldular. Bunun tek nedeni bilimsel eğitime inanmayan ve geleceğimizi çalan iktidardır. Yakındır. Bilime inanmayan bu iktidarı göndereceğiz.
Bilimin ışığında yetişen fikri hür, vicdanı hür nesillere parlak bir gelecek vadeden muhteşem bir ülke haline gelecek. Ey aziz milletim, hal buyken, seneler böyle gelip geçerken hiçbir şey değişmeyecek gibi geliyor olabilir. Umudumuzu yitirmeyeceğiz. İktidarın yaymaya çalıştığı korkuya teslim olmayacak. Ne yapalım kader buymuş deyip baş eğmeyecek. Bu yalan, talan, haram ve israf düzenini birlikte bitirecek ve bu ülkeyi gerçek anlamda hak ettiği yere getireceğiz. 2025 için umutluyuz. Çünkü umut ettiğimiz şey için daha fazla mücadele edecek cesaret ve gayrete sahibiz. 2025 yılı için umutluyuz. Çünkü bu ülkenin devletin kurucu partisi olarak doğru yönetildiğinde bu aziz milletin neler başarabileceğini gayet iyi biliyoruz. Hiç bitmeyecek, tükenmeyecek bir umutla, umudumuzu besleyen cesaretimizle, cesaretimizi zafere götürecek aklımızla, bu millete ve bu ülkeye olan büyük aşkımızla 2025 yılında bu talan ve bu haram düzenine karşı daha fazla mücadele edeceğiz. Çünkü benim milletim daha fazlasını hak ediyor. Çünkü bu millet küllerinden doğmayı başaran bir millettir. Çünkü bu millet şahlanan, yedi düvele meydan okuyan bir millettir. Çünkü bu millet umudun diğer adıdır. 2025 umutlarımızın hedeflerimize, hedeflerimizin başarılara dönüştüğü güzel bir yıl olsun.